Merhaba, Catalogic Catamaran Yatçılık'tan Burak Yerguz. Bugün Ataköy Marina'da Bosphorus Boat Show'da size Bali'nin yeni çıkarmış olduğu Bali 5.2 modelini tanıtacağım. Şu anda Bali Katamaran ailesinde en büyük ikinci boy Bali 5.2. Bu tekne 16.41 metre boyunda, 8.16 metre genişliğinde olan bir tekne. Buyurun beraber gezelim. Geçtiğimiz sene çıkan Bali 5.8'in mobilya makyajında olan Bali 5.2'nin kurulumu diğer Bali'lere benzer şekilde. Fakat alanlar gayet iyi kullanılmış. Teknenin arka tarafında yine bir divan bizi karşılıyor tekneye girince. Salon bölümüne geçtiğimizde bir L koltuk ve burada opsiyonel olan bir hidrolik iner kalkan bir masa var. Hidrolik masa ile masayı indirip kahve sehpası şekline getirdiğiniz zaman televizyon seyretmek oldukça konforlu oluyor. Giriş çıkış da kolaylaşıyor L koltuğa. L koltuğun karşı tarafında yine konforlu bir divan ve arka tarafında da 50-55 inçlik bir TV'nin sığacağı bir bölme var. Oraya da bir asansör takarak televizyonu indirip kaldırabiliyorsunuz. Bali'nin en önemli özelliklerinden biri olan Bali salon kapısı yine bu teknede de mevcut. Bu kapı sayesinde salon ve mutfak alanını hem iç ya da hem dış şeklinde kullanabiliyorsunuz. Salon bölümünden ön tarafa yürüdüğümüzde Bali'nin en çok sevilen özelliklerinden biri olan çift kapılı 634 litrelik bir buzdolabımız bulunuyor. Sağ tarafta oldukça büyük bir buzdolabı alanı, sol tarafta ise derin dondurucu, içinde buz yapıcı ve su pınarı bulunuyor. Mutfak bölümüne geldiğimiz zaman da bizi oldukça kullanışlı U şeklinde bir çalışma alanı bekliyor. Bu mutfakta opsiyonel olarak oldukça büyük bir bulaşık makinesi seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde ev tipi ocaklarımız ve fırın seçebiliyorsunuz. Karşı tarafta da lavabo sizi bekliyor oluyor. Bu mutfak alanında da depolama alanları oldukça fazla. Yine üst tarafta bardakları koyabileceğimiz bir ahşap depolama alanı var. Mutfağın karşısında ise harita masamız, teknenin bütün kontrolünü sağlayabileceğiniz paneller bulunuyor. Bu teknede sen yazılımı ile teknenin bütün elektroniklerini kontrol edebiliyorsunuz. Yine telsiz, opsiyonel olarak seçebileceğiniz müzik sistemi kontrolü, otomatik pilot kontrolü, jeneratör kontrolü ve Raymarine ekran bulunuyor. Teknenin kamaralarına inmeden sağ ve sol tarafta yine depolama alanları bulunuyor. Bu şekilde iki çekmece, tarafta da yine büyükçe dolaplar bulunuyor. Bu teknede 3 kameradan 6 kameraya kadar seçim yapabiliyorsunuz. Şu anda üzerinde bulunduğumuz teknede 4 kamera bulunuyor. Bir tarafta master kabin, diğer tarafta ise 3 tane misafir kabini bulunuyor. Salondan 2 kabine giriş yapabiliyorsunuz. Ancak tarafta 3. kabine de arkadan bağımsız giriş yapıyorsunuz. Diğer tarafta da master kabine hem arkadan hem de salondan giriş bulunuyor. Gelin master kabini beraber gezelim. Master kabine girdikten sonra sol tarafta bizi oldukça geniş bir oda bekliyor.
Kabinin arka kısmına doğru bir giyinme odası bulunuyor. Tüm kıyafetlerinizi depolayabiliyorsunuz. Yine arka kısımda depolama alanı daha. Yatağın karşısındaki buradaki alanda dolap veya da kıyafetlerinizi, eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Bir diğer özelliği arka taraftan, kış taraftan direkt dışarı çıkabiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı bir özellik. Master kabinin salona çıkan tarafında sürgülü bir kapı bulunuyor şu şekilde. Bunu kapattığınız zaman yine arkada çekmeceli bir dolap. Kapının tam karşısında ise tuvalet bulunuyor. Tuvaletin içinde bir lavabo ve yine dolaplar var. Tuvaletten ön tarafa ilerlediğimizde şöyle bir gömme kayar kapı, lavabo, duşakabin bölümünü kapatabiliyorsunuz. Bu master kabinin duşakabin ve lavabo bölümü gerçekten büyük. İki tane lavabo, karşılıklı dolaplar. Duşakabin gördüğünüz gibi oldukça büyük, çift kapılı şeklinde. Sancak tarafta salondan geldiğinizde iki tane oda sizi karşılıyor. Bu tekneyi konfigüre ederken 1+2, 1+3 ya da 2+2, 2+3, hatta 3+3'e kadar konfigüre edebiliyorsunuz. Şu anda göstereceğim tarafta 3 kabin var. Merdivenlerden indiğimizde sol tarafa döndüğümüzde baş kabin bizi bekliyor. Kabinde de yatak büyüklüğü gayet yeterli. Dolap alanları şu şekilde. Kapının arkasında da bir dolap var. Diğer kabinde ise yine bir kişilik bir yatak. Bu kamaranın tuvaleti de oldukça rahat. Lavabonun yanındaki tezgah alanı yukarıya doğru katlanıp bu şekilde tuvaleti kullanabiliyorsunuz. Bu konfigürasyonda sancak taraftaki 3. kabine arkadan giriliyor. Yine çift kişilik bir yatak. Yatağın karşısında dolap bulunuyor. Kamaranın da kendine ait tuvaleti ve duşakabini bulunuyor. Yine lavabo bölümünün yanındaki alanı tezgah halinde kullanabiliyorsunuz. Böyle kaldırdığınızda tuvaleti kullanıyorsunuz. Bali Catamaran'ın en büyük özelliklerinden biri olan öne çıkış kapısı bu teknede de var. Ön güvertede yine oldukça büyük bir yaşam alanı sizi bekliyor. Ön tarafta file olmadığı için burada çok ciddi bir alan kazancı söz konusu. Yine bir divan alanı, bir L koltuk ve opsiyonel olarak seçilebilen bir hidrolik iner kalkar masa seçebiliyorsunuz bu tekneye. Bu tekneye iki tane mürettebat kabini seçebiliyorsunuz. İskele tarafta, ön taraftan yukarıdan girişli bir mürettebat kabini, tuvaleti, duşu içinde, yatağı iç tarafa doğru giriyor. Sancak tarafta da ufak bir mürettebat kabini seçebiliyorsunuz. Tuvalet yatağın altında kalıyor. Kullanılacağı zaman yatağı katlayıp tuvalete girebiliyorsunuz. Teknenin kış tarafında opsiyonel hidrolik platform seçebiliyorsunuz. Bu platform sayesinde 400 kilogram civarlarında bot taşıyabiliyorsunuz tekneyle. Yine bu platformla denize girmek oldukça kolaylaşıyor. Platformu denize indirip üzerinde vakit geçirebiliyorsunuz.
Sancak kıç tarafta opsiyonel gazlı ızgara yine her Bali'de olduğu gibi bu teknede de var. Teknenin flybridge'ine iki taraftan da çıkılabiliyor. U oturma konfigürasyonunda arkadaki sırtlıklar çıkartılıp ön tarafa takılabiliyor. Dümen mahallinde ise yine hareketli sırtlık sayesinde tekneyi kullanacağınız zaman çekiyorsunuz, sosyalleşmek istediğiniz zaman tam tersi yatırıp arkaya doğru durabiliyorsunuz. Oturma bölümünün ortasında opsiyonel olarak bir masa seçebiliyorsunuz. Bu şekilde burada yemek yemek mümkün oluyor. Hardtop tavan yüksekliği de oldukça uygun. Opsiyonel olarak bu hardtop'u seçtiğinizde güneşten korunuyorsunuz. Hem de bu pencereler sayesinde yelkeni açıp kaparken görebiliyorsunuz yelkeni. Dümen mahalli de oldukça şık. Burada yine bir 12 inçlik Raymarine ekran seçeneği var. Yine otopilotu kontrol ediyorsunuz. Motorlar kontrol, gaz kolu, bow thruster opsiyonel seçtiğinizde buradan kontrol ediliyor. Teknede standart olarak 2x57 Yanmar motor bulunuyor. Opsiyonel olarak 2x80 Yanmar ya da 2x115 Nanni motor seçebiliyorsunuz. Bu teknede tersanenin sunduğu lityum paketler mevcut. 8 tane 230 amperlik lityum aküye kadar seçebiliyorsunuz. Bu aküleri seçtiğinizde bunları destekleyecek solar panelleri koymanız gerekir. Teknenin flybridge etrafında yine arka güneşlenme bölümü kenarlarında ve hardtop'un üzerinde oldukça büyük bir solar panel koyma alanı bulunuyor. Klimayı jeneratörsüz çalıştırma imkanınız oluyor. Teknedeki yelken kontrolünü de Flybridge'den sağlıyorsunuz. Ana yelken ve Cenova buradan rahatlıkla kontrol edilebiliyor. Opsiyonel bir elektrikli Cenova vinci teknenin iskele tarafında Flybridge'de seçebiliyorsunuz. Sancak taraftaki elektrikli vinç ise standartta tekneyle geliyor. Boat Zero gibi bir ekipman seçerseniz kıç tarafında, sancak ve iskele tarafında ilave vinçler de seçebiliyorsunuz.